Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda pratik şalvar kesimi ve dikimini paylaşacağım. Şu şekilde şalvar için gerekli kumaşları ve lastiği hazırladım. Küçük olan parçayı cep için kullanacağım. İki kat kumaşım kaymaması için iğneliyorum. İğneledikten sonra elimizin kalıbını çıkarabilmek için çevresinden çiziyorum. Ve çizdiğim yerlerden keserek cep torbasını hazırlıyorum. Hazırladığım cep torbasını ve lastiği kenara kaldırıyorum. Şöyle şalvar için kumaşımı iki kat açıyorum. Kumaşımın boyu bir metre, eni de bir buçuk metre. Kenarını kestikten sonra şuradan yirmi bir santimi işaretliyorum. Burası şalvarın paçası olacak. A kısmı için de kırk santimi işaretliyorum. İşaretlediğim iki noktayı birleştirerek çiziyorum. Ve bu çizdiğim yerden kesiyorum. Kestiğim bu parçaları ortalarından birleştirip iğneliyorum. Ve iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Ortalarından diktiğim bu parçaları da, e, tekrar birleştirip iğneliyorum. İğnelediğim bu yerlerden yine düz dikişle dikerek şalvarın A kısmına eklemek için hazırladım. Şalvarın paçasını keserken çıkardığımız bu parçaları ekleyerek şalvarımızı genişletecek büyük bir ara hazırladık ve şöyle bir kenara kaldırdıktan sonra şimdi de şalvarın ön paçası, ön parçasını ve arka parçasını A kısmından birleştirmek için ayırıyorum. Parçaları yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip A kısmından başlayarak beline kadar iğneleyerek birleştiriyorum. Diğer parçaları da yine aynı şekilde birleştirip iğneliyorum. İğnelediğim yerlerden düz dikişle dikip geldim. Şöyle açtığımda dikiş yerini bu şekilde görünüyor. Şimdi cep kesesini dikeceğim. Şalvarın belinden aşağıya doğru yirmi santimi işaret alıyorum. Cep kesesinin bir parçasını şalvarın üzerine yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip iğneliyorum. Cep kesesinin diğer parçasını da şalvarın diğer parçasına yukarıdan yirmi santim yine işaretledim ve yerleştirip iğneliyorum.
İğneledikten sonra şu iğnelediğimiz yerlerden, e, her iki parçayı da düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra cebi içeriye doğru katlayıp tekrardan, e, bu birleştirdiğim yerden, e, şalvarın ön tarafına yarım santimden spor dikişle dikiyorum. Hazır şalvarların bazılarında bu dikiş olmuyor. Olmadığı için de cep kesesi dışarıya doğru çıkıyor. Diğer cep kesesini de aynı şekilde birleştirdiğim yerden diktikten sonra ön yüzüne çevirip spor dikişle dikiyorum. Cepleri diktikten sonra parçaları yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Şalvarı paçadan başlayıp cep kesesinin çevresini dolaşarak beline kadar iğneliyorum. Birleştirip iğnelediğim yerleri şu şekilde boydan boya düz dikişle dikeceğim. Yine diğer bacağı da aynı şekilde boydan boya iğneledim ve düz dikişle dikeceğim. Şalvarı paçasından başlayarak düz dikişle, e, beline kadar diktim. Yine cep kısmındaki dikişi de, e, paça kısmından başlayıp cebe kadar geldim. Burada dönüş alarak cebin kenarlarını da yine aynı şekilde dolanarak düz dikişle dikiyorum. Böylece cep kesemizi de hazırlamış olduk. Ben burada tek bir tane cep hazırladım. İsterseniz siz her iki tarafa da birer tane, e, cep yaparak iki tane cep dikebilirsiniz. Şalvarın yanlarını boydan boya dikmiş olduk. Hem de cebimizi hazırlamış olduk. Şimdi de bacakların iç kısmını dikeceğim. Burayı keserken çıkardığım parçaları videomun başında birleştirip bir kenara kaldırmıştım. Şimdi o parçayı şalvara eklem, e, eklemek için tam ortadaki birleşim yerini, şalvarın ortadaki dikiş yerini, e, iğnelemeye başlayarak paçaya kadar iğneleyerek birleştiriyorum. Şöyle boydan boya iğneledim ve bu iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Parçanın bir tarafını boydan boya diktim. Şimdi diğer tarafını da iğneleyerek dikeceğim. Yine A kısmından, e, iğnelemeye başlıyorum. Paçalara kadar kaydırmadan düzgün bir şekilde iğneliyorum. Ve iğneledikten sonra da düz dikişle, e, dikiyorum.
Eklediğimiz bu parça sayesinde kullanımı daha rahat olacak şalvarımızın. Şöyle hem paça kısımlarında bir genişlik verdi hem de ağ kısmında bir karıştan fazla bir bolluk oluşturdu. Şalvarın paçalarını içe doğru iki kat kıvırıp dikiyorum. Son olarak şalvarımızın bel kısmı kaldı. Şalvarın belini lastiği takabileceğim genişlikte içe doğru iki kat kıvırdıktan sonra iğneledim. Dikerken de lastiği geçirebileceğim kadar bir boşluk bıraktım. Lastiği taktıktan sonra da bu boş alanı dikerek kapattım. Böylece pratik bir şalvar kesimi ve dikimini tamamlamış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.